Fiyat sabitleme ve indirim furyasına şimdi mobilyacılar da katıldı.
Yeni yılla birlikte marketlerin de yapmış olduğu çalışmaya biz de Modoko özelinde katılalım dedik. altı yüz tane modülümüzde ay sonuna kadar fiyatları arttırmama kararı aldık. Ocak ayı sonuna kadar biz fiyatlarımızı sabit tutacağız.
Kampanya hem üreticiye hem de tüketiciye fayda sağlayacak.
Fiyatların ufak tefek artışı mobilyacıları biraz zorlasa dahi stokları eritme kısmında bize fayda sağlayacak.
Sadece indirim değil, peşin fiyatına taksit ve vadeli satışlar da yapılacak.
Ürün alacak olan e, müşterilerimize peşin fiyatına taksit seçenekleri üzerinde bankalarla çalışma yapıyoruz. Vadeli ürün alma isteyen e, müşteriler için de iki yıla, üç yıla varan vadeler üzerinde de yine bankalarla çalışma yapıyoruz.
Sektör temsilcileri bu dönemin hem esnaf hem de tüketici açısından olumlu geçeceğini öngörüyor.
Bu dönem hem iç piyasayı biraz daha hareketlendirmeye çalıştığımız, hem enflasyon artışını durdurma ile ilgili üstümüze düşen görevi de yerine getirdiğimiz, hem de stokları erittiğimiz bir dönem olacak inşallah.